Dostlar selam. Şu anda Bodrum'dayım. Ve ünlü bir mağazanın önündeyim. Bakın. Yani mağazaya giremeyiz bile. Yani tamam. Şimdi soruyorum. Dünyanın neresinde böyle güzel bir tabloyla karşılaşılabilir? Şu canlara bakar mısınız? Bak bayağı girmesi zor ya hani. Evet. Dünyanın hiçbir yerinde böyle güzel bir tabloyla karşılaşamayız. Lütfen, lütfen bunu yok etmeyelim ya. Bakın turistler de hiç, insanlar hiç yani hiç de rahatsız olmuyor. Aksine sevip geçiyorlar. Bunu yaşamaya devam edelim ya. Ne olur. Bakın ya. Çok da ünlü bir mağazamızdan birisi. Oluşup işte bu kadar en fazla.